Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah. Şunların güzelliğine bakın ya. Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Çok renklisiniz ama çok beğendik sizi.
Hafızamı tarıyorum. KO-MEK'te neler yaptık, bugüne kadar neler oldu?
Her biri ayrı ayrı emek. Ne kadar sürdü? 3 gün. Oo, çok hızlısınız. Peki. Görüşürüz.
Yaklaşık 20 yıl, 1 milyon 58 bin 890 kursiyer KOMEK'lerde eğitim almış.
Deri çantayla çalışarak çanta çıkarttım.
Vallahi güzel. Elinize sağlık. Geçtiniz mi Kur'an'ı?
Belge aldım.
Oh, hayırlı
Yarışmaya da katıldım ama
Kur'an-ı Kerim güzel okuma yarışmasına da
katıldım, evet.
İyi, bravo bakalım. Tebrik ediyoruz.
İnanılmaz bir sayı değil mi? Kocaeli'de 2 milyon kişi yaşıyor. Bugüne kadar buradan eğitim alanlar 1 milyon kişi. Her 3 kişiden birinin yolu KOMEK'e düşmüş.
Tebrik ediyoruz. Vallahi sizin yaratıcılığınızda sınır yok.
Eğitim alanların yaklaşık %80'i kadınlardan oluşuyor. Öyle baktığınızda da her iki kadından bir tanesi KOMEK'le bir şekilde temas kurmuş. Bu sene 12 ilçemizde 83 bin kişi eğitim almış. Burası aynı zamanda bir sosyalleşme alanı, hatta bazen rehabilitasyon alanı. Doğru tanımlamayla burası bir aile. İnsanlar burada komşusuna gider gibi geliyorlar.
Bu Türkmenistan, Kırgızistan, Türkiye.
Macaristan.
Ama şimdi Macaristan gözlemci. Azerbaycan'ı buraya alın. Evet, teşekkür ediyoruz. Güzel bir ortam oluşturmuşsunuz burada.
Kendilerini buluyor burada insanlar. Çeşitli sosyal sorumluluk projelerinin de birikimli bir merkezi haline geldi. Kocaeli'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olarak da düşünebilirsiniz KOMEK'i. KOMEK Hurması adıyla gariplerin sofrasına konuk oldunuz. Ramazan ayı boyunca KOMEK bohçası oluyorsunuz. Gelinlik kızlarımızı sevindiriyorsunuz.
Ne yapıyoruz? Böyle mi yapıyoruz?
Evet.
Hadi bakalım.
Emek de var işin arkasında. Göz nuru var, alın teri var, hocaların gayreti var, hocalarla öğrencilerin birlikte yaptığı işlerin güzellikleri var. Hem kursiyerlerimizi, hem hocalarımızı, hem idarecilerimizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Elinize sağlık, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Evet, saçlar yapılmış hep. Öğrenciler mi yaptı bu saçları?
Hocam, bir fotoğraf çekinebilir miyiz birlikte? Bizde de hatıra kalsın.
Tamam, gelin bakalım.
Gel, gel, gel.
Evet. Aliye.
Aliye, evet, evet.